Manzarası böyle. Denize sıfır. Konseptin içinde tam teşekküllü bir özel hastane var. Projenin partneri Türkiye'nin en büyük hastane gruplarından biri. Estetik, tüp bebek, diş bakımı ve diğer hizmetler. Sağlık turizmi için hedef pazar Avrupa ve İskandinav ülkeler ve doğal güzellikleriyle öne çıkan bu bölgede otel yok. Gelecek hastaların konaklayacağı tek alternatif bu proje. Hem de evde sağlık hizmeti desteğiyle, yani beş yıldızlı sağlık turizmi adresi. Size hem alırken hem de sonrasında hızlıca döviz bazında kazandıracak bir proje öneriyoruz. Üstelik altmış dokuz bin sterlinden başlayan faizsiz taksit ödeme kolaylığı olan bir proje. Sağlıkçıların yatırım için tercih ettiği projede artık son daireler. Detaylı bilgi için Menkulport.